Herkese yeniden hayırlı günler. Bugün özellikle birçok yere mailini vermek zorunda kalan e, ama kendi mailini, şahsi mailini, özel mailini her yere vermek istemeyen insanların çok işine yarayacak bir özellikten bahsedeceğim. Gelin hep beraber videomuza geçelim. Öncelikle cep telefonumuza DuckDuckGo uygulamasını e, indiriyoruz. İndirdikten sonra uygulamamızı açıyoruz ve sağ taraftaki, sağ üst taraftaki üç noktaya basıp ayarlara tıklıyoruz. Aşağı indikten sonra e-posta koruması seçeneğine tıklayıp bekliyoruz. Evet, şimdi gelin başlayalım. Devam diyoruz. Yine next diyoruz. Şimdi bu kısma almak istediğimiz mail adresini yazalım. Aşağı kısma da bu açıl, aç, açtığımız mail, yani bu maile gelen mailleri yönlendirmek istediğimiz mail adresini yazıyoruz. Ondan sonra da devam diyoruz. Ve onayladıktan sonra evet, artık mailimiz hazır. Evet, artık mailimiz hazır. Ama size çok daha güzel bir özelliğinden bahsetmek istiyorum. Tekrar buraya gelip ayarlara giriyorsunuz. Tekrar e-posta korumasına geldik. Evet, burada e, bu mail adresi için her seferinde farklı bir, gördüğünüz gibi isimde mail üretebiliyorsunuz. Yani siz diyelim ki e, bir mail adresiyle bir kere üye olabildiğiniz bir platforma, buradan her seferinde gördüğünüz gibi yeni bir mail adresi üreterek bir platforma birden fazla kez üye olabilirsiniz. Ve oraya gelen her bir mail sizin başta yönlendirdiğiniz ana mailinize gelecek her seferinde. Ve bu da size büyük bir kolaylık sağlayacak. Yani siz her seferinde bir platforma birden fazla üye olmak için yeni yeni mailler açmak yerine buradan yeni bir mail adresi üretip onunla üye oluyorsunuz ve her mail sizin ana mailinize, yani telefonunuzda, bilgisayarınızda açık olan maile geliyor ve böylece mailleri de kaçırmamış oluyorsunuz. Evet, e, inşallah sizler için faydalı bir video olur. Yeni videolarda görüşmek üzere.